Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere yokuşta e, debriyajda nasıl kalkılır, el freniyle nasıl kalkılır ve düz yolda e, nasıl kalkılır onları göstereceğiz. Şimdi öncelikle arabayı bir şöyle birazcık daha yolun ortasına doğru alalım, yokuşun ortasına doğru. Evet. Şimdi bakın, debriyajdan ayağınızı, pardon frenden ayağınızı çektiğiniz zaman araba geri kayıyor. Şimdi burada debriyajda önemli olan kısım, bir vites geçişi yaparken tam basıyorsunuz arkadaşlar debriyaja. Şu an görebileceğiniz şekilde. Bu vites geçişi yaparken tam basıyorsunuz. Vites geçişi yapmadığınız zaman da, yani siz arabayı kaldırırken şurada bir boşluğu vardır arkadaşlar. Mesela tam şurası bunun kalkma noktası. Ee, yani arabanın kavrama noktası. Kavrama noktasına geldiğiniz zaman arabayı her türlü kaldırırsınız. Mesela kavrama noktasına geldi. Bakın ayağımı frenden çekiyorum. Araba hala gitmiyor arkadaşlar. Hatta ayağımı biraz daha çekersem yokuşta bile olsak araba kendisi kalkıyor arkadaşlar. Bu yavaş çekmenizle alakalı. Ayağınızı o kavrama noktasından yavaş yavaş kaldırmanızla alakalı. Ee, hani bazı arkadaşlar diyebilir kavrama noktasından ayağımı ben yavaş yavaş kaldırmaya başlıyorum diye. O şekilde değil arkadaşlar. Ayağınızı tam bastıktan sonra yavaş yavaş değil. Sizin arabadan her arabaya bindiğinizde kavrama noktasını bilmeniz lazım. Tam manuel araba kullanıyorsanız. Baktım, buraya kadar geldim. Araba hala titremiyor. Arabanın sesini dinleyeceksiniz arkadaşlar. Şuraya kadar geldim. Arabanın kavrama noktası burası. O zaman bundan sonra ben şu kadar ayağımı getiririm. Daha sonra şurada kavrama noktasında bırakırım ayağımı. Bu şekilde yaptım. Ayağımı frenden çektim. Kavrama noktasına getirdim. Hafif de gaza bastım arkadaşlar. Hafif hafif basıyorum. Yokuşta yavaş yavaş kalkıyoruz. Ayağınızı da debriyajdan çok çok yavaş kaldırıyorsunuz. Şimdi bir de el freniyle kaldırmayı göstereyim. O nasıl oluyor? Onu nasıl yapıyoruz? Var. El freniyle kalkma nedir? Zaten ayağınızı, bir ayağınızı çektiniz gazdan e, ve frenden. Ayağınız sadece debriyajda ve el freni çekik. Şimdi ayağınızı yine kavrama noktasına kadar getirdiniz debriyajı. El frenini yavaş yavaş indiriyorsunuz. Bakın araba titreyerek kalkıyor. Bakın hiç gaza basmıyorum arkadaşlar. Hiç gaza basmadan araba kendi kalktı. Bu şekilde de kalkabilirsiniz. Eğer daha dik yokuş varsa veya araba kalabalıksa, ağır yük varsa o zaman bu şekilde kalkmayabilir. O zaman hafif bir gaza basmanız gerekir. Onda nasıl yapıyorsunuz? Şimdi ayağımı yine frenden çektim. Ayağımı frenden çektim. Bir ayağım debriyajda. Kavrama noktasına kadar getirdim. Bir ayağım boşta olduğu için onu da gaza getirdim. Şu anda ayağım da gazda. Hafif gaza basıyorum. El frenini yavaş yavaş indirdim. Ayağımı debriyajdan yavaş yavaş kaldırırken Kalkıyor. Hani arkadaşlar bunlara çok e, hızlı basmayın. Çünkü hani mesela bazı arkadaşlar var, e, görüyorum yollarda mesela el freniyle kalkmayı şu şekilde yapıyorlar. Hani el freni çekik, ayağını gaza basıyor komple. Şu şekilde arabayı bir iki bin iki bin beş yüz devrelere getiriyor. Sonra el freni indiriyor. Araba patinaj atarak kalkıyor. Yani bu, bu tarz yapmanıza gerek yok. Zaten çok hafif dokunuşlarla bile araba kalktığını gördük zaten. Yani gördük şurada yokuştayız. Arabayı hiç hiç gaza basmadığımız halde araba kalkıyor arkadaşlar. Hani arabalar kalkmaz, işte e, boğulur, odur budur, çok e, takmayın. Sıkıntı yok yani onlarda. Kavrama noktasına getirdiniz. Getirdikten sonra bakın ayağımı gazdan çektim. Ayağım şu an sadece debriyajda. Yavaş yavaş kaldırırsanız bakın araba kendi yokuşta kendi kalktı. Yani hiç sıkıntı yok. İkinci viteste bile araba kendi kalkacak mı onu da deneyelim. Yüksek ihtimalle kalkar. Ayağınızı çok yavaş çektiğiniz zaman. Hepsi şu debriyajı çok güzel. Yani o kavrama noktasını arabanın çok iyi yakalamış olmanız lazım. İkinci vitesi aldık. Kavrama noktasına getirdik. Ayağımızı frenden de çektik. Bakın arkadaşlar. İkinci vitesteyiz. Araba kalkmaya çalışıyor. Bakın. İkinci viteste yokuşta kalktık. Bakın ikinci viteste yokuşta kalktık. Yani bu bilmiyorum ee, nasıl ilkten şey yaptılar, ee, öğrettiler ama bu tarz yok işte e, gaza çok basın, el freniyle kalkın, işte yokuşta geri kaçırırsınız gibi e, konuşan çok oluyor. O yüzden çok onları aldırış etmeyin. Her şey kavrama noktasıyla alakalı. Debriyajın kavrama noktasını yakaladığınız an siz ne yokuşta arabayı kaçırırsınız, ne e, hiçbir yokuşta kalkamamazlık yaparsınız, ne ilk kalkışlarda arabayı e, kaçırırsınız. Hiç o konularda sıkıntınız olmaz. Arabanın her şeyi e, burada sizin e, sol ayağınızdaki debriyajla. Debriyajın kavrama noktasını yakaladınız. Ondan sonrasında sıkıntı yok. E, size daha sonradan bunun e, otomatik viteste yokuşta nasıl kalkılır onları da anlatacağım e, bir video çekip. Şimdi şimdilik e, hoşça kalın. E, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz e, like'a basıp abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.